Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle şöyle modelimi göstermek istedim. Bu modelim ütülenmiş hali. Bu modeli uyguladığım ip Alize Diva'nın pembe ipiyle yaptım. O yüzden ipini de göstermek istedim. Şuradaki bu dokunuştaki ipim Alize Diva. Ben bugün sizlere BİM'den aldığım Happy'nin iplerinden göstereceğim. Pembe noktalı bir iple göstereceğim aynı modeli. Hani bir Alize Diva'nın modeli görmüş olacaksınız. Bir de daha pamuklu, daha yumuşak bir iple yapılışını görmüş olacaksınız. İlk olarak şöyle tığ numaramı da göstereyim. 1.7 mm. Çok soranlar oluyor. Bakın arkadaşlar, iplerim çok güzel, renkleri çok tatlı. Bu pembe bu modele çok yakıştı. Umarım bu modele de yakışır diye düşünüyorum. Şimdi hazırsak bu güzel modelin yapımına geçelim. Hanımlar, ben zincirlerimi kamera arkasında tamamladım. Herhangi bir katsayıya göre çekmeyeceğimiz için bu kadar zincir yeterli olur diye düşünüyorum. Modelimi yaptım. Zincirimi çektikten sonra 4 zincir daha çekiyorum. Tığın başını alarak bakın belirginleştirdiğim zincire üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Sıradaki zincire tekrar üçlü bir trabzan. Yan yana 3 tane trabzanım oldu. Üzerine 5 zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime batarak sabitliyorum. Tekrar 5 zincir. Tığımın başını alarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batarak üçlü bir trabzan. Tığımın başını alıyorum. Sıradaki zincire tekrar üçlü bir trabzan. Tığımın başını alıyorum. Sıradaki zincire tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. Daha sonra 4, 5, evet 5 tane zincirimi çekiyorum. 5 tane zincirimi çektikten sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4. zincire batarak sabitliyorum. Tekrar 5 zincir.
Tığımın başını alıyorum ve tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime batarak üçlü bir trabzan. Tığ sarıyorum. Sıradaki zincire tekrar üçlü bir trabzan. Tığ sarıyorum. Sıradaki zincire tekrar üçlü bir trabzan. Üzerine 5 zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime batarak sabitliyorum. 5 zincir, tığın başını alarak gene sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime batarak üçlü bir trabzan, tığ sarıyorum. Hemen yanındaki zincire tekrar üçlü bir trabzan, tığ sarıyorum. Hemen yanındaki zincire tekrar üçlü bir trabzan. Şöyle gösterelim alt sıramızı. Bakın bu sıramız bu şekilde olacak hanımlar. En alt sırası bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçerken 3 tane zincirimizi çekiyoruz ve modelimizi çevirdik. Tığımızın başını sararak gene trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz. Trabzanlar hiç değişmiyor hanımlar. Nerede olsa trabzanlarımızın üzerine hep mutlaka trabzan yapacağız. Üçlü bir trabzan yani. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Bakın birinci boşluğa sık iğneyle sabitliyorum. Daha sonrasında 5 zincir çekiyorum. Bakın buradaki ikinci boşluğa sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın bu aradaki 3 trabzana gene üçlü trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle. Daha sonra 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın birinci boşluğa sabitledim. Üzerine 5 zincir. Hemen bakın buradaki ikinci boşluğa sabitliyorum. Daha sonra yine 3 zincir, tığımın da başını sararak yine trabzanlarımızın üzerine trabzan yapıyoruz hanımlar.
Evet. Bu şekilde. Daha sonra trabzanlarımızdan sonra 3 zincir çekiyoruz. Bakın birinci boşluğa batıyoruz, sabitliyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Bakın ikinci boşluğa sabitliyoruz demiştim. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yani şu şekilde hanımlar, şuradaki zincir sayısı 3 zincir, 5 zincir, 3 zincir. Yani sırası böyle 3, 5, 3 şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Evet, 3 zincirimizden sonra köşemizdeki trabzanlarımızı yapıyoruz. Trabzanlarımızı biliyorsunuz hiç değişmiyor. Her yerde trabzanın üzerine bu modelde trabzan yapıyoruz. Bakın. Şurada da göstermek istediğim bir detay var. Nasıl başlangıçta şöyle 3 trabzanla başlamıştık. Bitişte de gene her seferinde 3 trabzanla bitiriyoruz. Daha sonra 3 zincir çekiyoruz ve modelimizi çevirerek bir üst sıraya geçiyoruz hanımlar. Bir üst sıramızda tığımızın başını alarak gene aynı şekilde trabzanlarımızın üzerine söylediğim gibi hep trabzan yapıyoruz. Bu aşama değişmiyor demiştim. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın. Şurada oluşan şu durduğu zaman şurada V gibi duran kısma batarak üçlü bir trabzan yaptım. Tığımın başını alıyorum. Aynı noktaya tekrar üçlü bir trabzan. Toplamda buraya 7 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Şu an ben üçüncüyü yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. yapıyorum. Evet. 7 tane yaptıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına alarak hemen buradaki trabzanlarımızın üzerine gene trabzan yapıyoruz. Hangi katta olursak olalım trabzanlarımız değişmiyor ve trabzanlarımızı her seferinde üçlü çekiyoruz biliyorsunuz. Bu modelde hep üçlü trabzan kullanıyoruz. Bir zincir çekiyorum daha sonra tığımın başına alarak gene bakın şöyle modelimi durdurduğum zaman şurada V'li kısmı görüyorsunuz. Batarak toplamda 7 tane trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarımızı üçlü yapıyoruz demiştik. Üçlü trabzan yani şöyle önce bir kez, sonra iki kez, sonra iki kez çıkıyoruz demek.
Sayalım 6. Şu an elimdeki de 7. hanımlar. Üzerine bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın gene trabzanlarımıza denk geldik. Trabzan yapıyoruz. Evet. Daha sonra bir zincir tığımızın başını alarak bakın V'li kısma gene üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Toplamda 7 tane olacak burada. Şu şekilde batarak bakın 2 2 2 çıkıyorum. İlk seferde 1 2 ve 2 çıkıyorum. Kaç tane olmuş sayalım. 5. Şu an 6.'yı yapıyorum. Ve 7. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın sonda da vardı 3 trabzanımız. 3 tane yine trabzanımızın üzerine trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Evet. Bir üst sıraya geçerken 3 zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Bakın şu an bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçerken 3 zincirimizi çektik. Evet, bir üst sıraya geçtiğimizde hemen buradaki üçlü trabzanımız vardı. Ben onları hızlı bir şekilde kamera arkasında tamamladım. Daha sonra 5 zincir çekiyoruz. 4, 5 sayıyorum bakın buradan modeli. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine batarak sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın buradaki trabzanlarımıza yine trabzan yapıyoruz. Evet. Daha sonra yine 5 zincir, 3, 4, 5, yine sayıyoruz bakın. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine batarak sabitliyorum. Yine 5 zincir tığımın başına alarak hemen buradaki üçlü trabzanlarıma yine trabzan yapıyorum.
Evet. Daha sonra yine 5 zincir hanımlar. Yine sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. zincire batarak sabitliyorum. Yine 5 zincir. Bu kısım tamamen 5 zincir çekiyoruz. 4. trabzana batıyoruz. Yine 5 zincir çekip üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani en alt sıra bu kısım diyebilirim. Yani birinci sıramız. Modelimiz şimdi kendini tekrarlamaya başlıyor yani. 3 sırada bir kendini tekrarlıyor. Bakın. Bu yani şöyle göstereyim. Tığımdan çıkardım. Şöyle alayım tekrar. 3 zincir çekiyoruz burada. Şöyle göstereyim. Bakın şu sıra, bakın buradaki en alt sıra görüyorsunuz. Hani burada da 3 trabzan yaptık. Araya şu şekilde bakın. Bu sıra bu sıranın tekrarı. Daha sonrasında şu sırayı yapacaksınız. Sonrasında bu sırayı. Yani model buradan sonra birbirini tekrarlıyor. Şimdi ben bir üst sırayı da göstereceğim hemen çok azıcık bir şekilde. 3 zincirimi çektikten sonra yine trabzanlarıma trabzan yapıyorum. Burada yapacağımız şey biliyorsunuz 3 zincir çekiyorduk. Birinci boşluğa batıyorduk. Tekrar 5 zincir çekiyorduk. İkinci boşluğa batıyorduk. Tekrar 3 zincir çekiyorduk. Buradaki üçlü trabzanımıza trabzan yapıyorduk. Bu sıramızda bunu yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar yapalım bunu. Evet, bir üst sıraya geçerken 3 zincir çektik. Hemen hızlı bir şekilde ben buradaki 3 trabzanı da yaptıktan sonra biliyorsunuz burada bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başını alarak şuradaki V'li kısma 7 tane trabzan yapıyorduk. Bu sıra o kısım. Hemen bir örnekle bu sırayı da göstereceğim. Seri bir şekilde. Yani alt sıraları hatırlamanız adına 4 oldu şu an. 5, 6 ve 7. 7 tane üçlü trabzanımızı yaptıktan sonra bu sırada biliyorsunuz bir zincir çekerek tığın başını alarak hemen buradaki üçlü trabzanlarımıza trabzan yapıyoruz.
Bakın bu sırayı da bu şekilde yapıyorduk. Yine burada bir zincir çekerek şu kısma 7 tane trabzan yapıyorduk. Bu sırayı da sıranın sonuna kadar yapalım hanımlar. Evet, 3 zincir çektim. Bir üst sıraya geçtim. Hızlı bir şekilde buradaki trabzanlarımı da yaptım. Hemen çok kısa birkaç örnek de bu sıradan göstereceğim. Burada da 5 zincir çekiyorduk biliyorsunuz ki sayıyorduk. 1, 2, 3, 4. 4. zincire batarak sabitliyoruz. Yine aynı şekilde şöyle 5 zincir çekiyorduk. Tığın başını alarak trabzanlarımıza geçiyorduk. Bu iki sırayı oldukça seri gösterdim. Çünkü biliyorsunuz ki söylemiştim. Alt sıranın tekrarıydı. Hatırlamanız açısından çok kısa birer örnekle hatırlatmak istedim. Yine burada 5 zincir çektik. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincire batarak sabitledik. Yine aynısından 5 zincir ve buradaki trabzanlarımızı yaptık. Bu sıramızı da hatırlarsanız bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bakın bu puf ipimle yaptığım zaman da modelim bu. Şöyle göstereyim. Gayet bu model bu iple de çok güzel durdu. Diğer ipimle de modelimle de göstereyim hatta. Bunu da şöyle koyalım. Evet. Alize Diva ile yaptığınızda ise bu şekilde model. Görüyorsunuz iki iple iki modelle de gayet güzel duracak bir model. İster Alize Diva ile yapabilirsiniz. Yani bu tarz ince bir iple ya da böyle daha puf, daha yumuşak bir iple de yapabilirsiniz. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Yorumlara yazabilirsiniz. Oradan değerlendirebiliriz yani birlikte. Gayet bence ikisi de güzel oldu diye düşünüyorum. Sizin fikrinizi de merak ediyorum. Evet, şimdi ben videomun sonuna geldim. Umarım gayet güzel anlatabilmişimdir. Açıklayıcı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.